Adam.
Sus tamam kes.
Sessiz bir.
Alfa bine blokladı, atamadım yani.
Kes.
Susun.
Geldi adamlar.
Bir dakika. Tamam, bir dakika.
Baksana yedim vuruşa.
Tamam.
Spike planted.
Ne?
Last player standing.
Ya yok ya, bu oyun leş bir oyun. Allah belasını versin bu oyunun ya.
Zaten.
Oo, alfa bekle dedi.
That's three. My ult is ready.
Line up tutmadı ha.
One enemy remaining.
Four in the dirt.
Smoke at çöz, smoke at çöz. Kendine at.
Dropping smokes.
Çözdüm.
Aa, götüne vuracak.
Hadi.
Ne yapıyor bu salak? Smoke girmek yerine.
Salak.
Oh yeah.